Zabıta Haftası münasebetiyle Hatay Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi Başkanlığı'nca düzenlenen çelenk sunumu törenine hoş geldiniz.
Çok kıymetli il müdürümüz, değerli Hazırım, değerli mesai arkadaşlarım. Bundan 196 yıl önce İhtisap Ağası, İhtisap Neferi, İhtisap Nezareti isimleriyle denetleme yapan Zabıta Teşkilatı, bugün 1930 yılında çıkan kanunla birlikte son şeklini almış, belediyelerin özel kolluk kuvveti olarak görev yapmaktadır. Zabıta, belediyenin görünen yüzüdür, elidir, dinleyen kulağıdır, halk ile iç içe olup kent paydaşı olmanın teminatıdır. Yaptığı uygulama ve denetimlerle vatandaşlarımızın esenliği için güvenli, sağlıklı, düzenli bir yaşam alanı hazırlayan belediye zabıtası, kentsel gelişimimizde de katkı sağlayan en önemli birimlerimizden biridir. Bugüne kadar yaptıkları fedakarca çalışmalarından dolayı başta Hatay Büyükşehir Belediyesi Zabıta Teşkilatımızı ve ülkemizin dört bir yanında vatandaşlarımızın huzur ve sağlığı için görevini özveri bir şekilde sürdüren tüm zabıta teşkilatımızın zabıta haftasını kutluyor, görevlerinde başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Arz ederim.